Tutturuyoruz.
Ama jet ski değil.
Tutturdu. Aynen. Siki jeti yok.
<laughs>
Ana ana amına kodum iti sen amına kodum amına amına.
Lan dur öldürme. Ya öldürme ya, öldür.
O ölmüyor lan bu. Neden ölmüyorsun?
Çok sevimliydi bence, tatlı bir şey ben.
Ölmüyor lan bu. Ben gidiyorum.
Ben giderim. Çık git lan bu teseden.
Sen sus köylü. <laughs> Oha 90 tane wheat ne lan? Ekmek yapalım abi.
Ya. Beyin bedava. Beyin bedava.
Bana yap dedi. Baba bana six dedi.
Oğlum o video efsaneydi.
Ben demedim. Ben demedim, o dedi.
Dın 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 dın.
Abi 42 tane şey var ha.
Ne?
51 tane ekmek var.
Şimdilik ben et patates gidiyorum öyle.
Yaradı.
Patatesle ekmek yapıyorum.
Bende potato da var. Potato pişireceğim şuradan.
Nı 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 nı.
Şimdi camları glass pane yapacağım.
Glass pane mi?
Camlara tecavüz ediyor.
Onu bulun bana.
Abi çok fena gaming TR oldu ya şeyim, envanterim.
Benim daha demin envanterimi görmek istemezdim. Çünkü envanter envanterdir. Dünyanın açıklamasını
Za. <laughs> Ne ne ne. Çık git lan bu yerden. Kapıdan gel.
ne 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 sesin de mükemmel ha.
Fuck you. <clears throat>
<laughs> Karşı yere atladı.
Hoş. Ayaka zombi sesi geliyor. Ha bunun altı şeydi ya. Torçkanla bir ara iner torçlarız.
Ben iniyorum. Fight başlıyor.
Aynen. Al, aşağıda yeri torçla abi. Kopyo müzik dın dın.
Kapıyı inşallah yemeyiz. Ananı satayım, Allah belanı vermesin.
Hoş. Senin sesten yemeyeceğine göre problem yok yani.
O zaman sıkıntı yoktur. Üstüme zombi düşerken de real. Oğlum.
Hiç tasarımcılığım olmadığı halde tasarım yapmaya çalışıyorum.
Bende de yok.
Ama çok güzel bir fikir geldi lan aklıma. Hiç tasarımcılığım olmadığı halde tasarım fikri geldi.
Aziz. Help me with.
Hı.
Ne oluyor lan?
<gasps>
Patlamasın.
Oo.
Oh, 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 oh.
Oo.
Lan ananı yedim. Nereden geldin buraya? Işınlanıyor, ışınlanıyor bunlar ha.
Torçlar. Abi ben torçlarla tarıyorum buraları.
Oh, oh, oğlum bunlar nasıl yürüyor? Oğlum siz kim üretiyor? Anne gibi iki tane creeper geldi şuraya. Patlamadı za.
Abi gel eve gel abi uyuyalım.
Ah.
Gel abi uyuyalım gel abi.
Anneni yiyeyim.
Gel abi.
Dur Aziz be, dur be. Creeper'lar kapışıyorum.
Teleport.
Lakta bıkta kaldım.
Uyan.
Ay uyan lan. Uyan uyan.
Uyandı mı? Uyan uyan.
Uyu çabuk uyu. Kapısı açık Aziz kapının.
Şey.
İçeri bir şeyler girecek. <laughs> Kapı açık sadece ya.
Kapının amına koyayım. Amına koyayım kapıyı yapanları.
Düdüt. Düdüt.
Lanet olsun bu kapı. Lanet olsun bu kapıyı yapanlar. İki tane fence var. İki tane fence'e ne yapabilirim? Çok havalı. Lanet, ben niye bu kadar iyi havalı şeyler yapabiliyorum?
I don't know.
Ben de I don't know. I don't know'un İngilizcesini bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Bilmiyorum. I don't know. Ben de bilmiyorum demek galiba.
I don't know. Bilmiyorum demek işte, bilmiyorum.
Şimdi kardeş.
Şimdi ben, şimdi sen, ben sen, sen şey ben sen, ben sen şey ben sen.
Şimdi sen onu oradan çekeceksin kardeş.
Şimdi biz böyle boş boş işler yapıyoruz ama.
Bugün sabahleyin Selena izledim bak sana diyeyim.
Ne yaptın? Hadi be.
Selena izledim.
Var mı lan onların elinde? Vay.
Varmış. Kanka Burak var ya Burak Survivor'da oynayan.
He.
Diyorum bir dövdü adamları dayı.
O yavrum.
Üf. Ey yavrum, ey yavrum felek. Ya akü ya. Üf, uğraşıyorum yarım saattir. Heh. Çık şuradan. Boyun buradan da yetmiyor. Dur olmadı. Hı, tamam.
Aziz'in havalı tasarımlarını izlerken o.
Game. Yes. Şimdi şuradan iki tane daha şey yapacağız. Fence yapacağız. Araya hiç tasarım. Bir dakika fanı takayım, bilgisayardan sesler çıkmaya başladı.
Beyler teker teker ATV'nin parçalarını yapıyorum. Yaparken de hiçbir şey yapmıyorum. Ben gidiyorum ağaç kıracağım. Bana iron'dan şey verin.
Ölmüyor lan bu. Ben gideyim.
Bana şey lazım.
Sana şey bu kadar belli.
Ya.
Mübareğim.
Ya ben gidiyorum madene gireceğim.
Abi çok fantastik ev yaptım ya.
Evet çok güzel oluyor. Seni iftiharla şey yapıyorum.
Kapıyı ayrılmadı.
Ne yapıyorum, bir şey yapıyorum işte.
İftarla iftar yemeğiniz iftarlı olsun.
Oğlum Aziz böyle kaynıyor ya, neden böyle? İyi izleyin bir de lan.
Ağzına yumruk attım.
Ağzına balgam atarım balgam.
Az bura full kaynıyor, bir gelsene bana başından sonra gidince tekrar gidemezsin çünkü, tamam. Gelme hiç. Oh! Onu gideyim. Şu tipe bakar mısınız ya? Şu tipe bakar mısınız ya?
O tipe güneş doğmaz abi.
Tabii ki de Allah'ım. Bir havadan ben kendimi böyle yarısını gösterdim kendimi.
Ya.
Patlama oç.
Niye ulan be?
Patlama lan. Kreş ve kıp yemedim kreş.
Evet lan.
İçin yağları şey oldu, bir şeyler oldu, bir şeyler.
Oh. İçinde yağ var diyor.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Yağlar erimiyor.
Oh.
Şimdi dayı.
Oğlum sen nasıl ölüyorsun?
Dayı hiç ev yapmayı bilmiyorum.
Sen mi öldürdün?
Havalı ev yap. Hadi be, stone birimiz bitti.
Bende var.
Canlı yayında stone
Bende var. Stone var yani bende bir sürü. TP Oliver.
versene.
Oh Aziz bir gel. Aziz bir gel.
Ben mi olayım?
Aziz bir gel. Aziz bir gel. Allah'ım ya Rabbim. Aziz çabuk gel.
Bekle.
<gasps> Ananı yiyeyim, bu ne?
Oha. Dayı etkinliği var lan burada.
Oğlum niye bu kadar fazla? Nerede bir bulalım hadi onu.
Mob spawner.
Uf.
Soldan mı geliyor sağdan mı geliyor?
Creeper kaynadı.
Ha, ben blokladım.
Ben al kanka senin diamond kılıcını al. Al diamond kılıcını. Ver bana tahta kılıcı. Ha, taş kılıcı nedir artık. Geliyor şey geliyor, okçu bey geliyor. Ananı yiyeyim.
<laughs>
<laughs> Aynı anda bak. <laughs> Kaç.
Burada bir şey yok abi, burası temiz.
Dur. Çok.
Ben blokladım bir de abi, sen bloklayabildin mi?
Vay, çok ses bağırırken yapamadım.
Abi şuradan ses geliyor çok fena.
Sen yap, ben kömür topluyorum. Oğlum çok fazla yok muydu zombi?
Abi ben sese gidiyorum işte.
Sesime gel. Bu arada Çin'de Facebook yasaklanmış Aziz, biliyor musun?
Ya Allah belanı.
Onlar başka uygulamalar kullanıyormuş.
Özgürlüğü kısıtlayamazlar.
Onlar başka şeyler kullanıyormuş oğlum. Çin'de Facebook yokmuş.
Bana ne? Belki kullanan vardır. Asyalılar. Neyse, Asyalıların şeyin doğallarını karışmayacağım.
Ne al?
Stone brick versen sen bana.
Neredesin ki? Gel.
Buradayım ben. Uf, taş dönerek geliyor bana da. Slash M waypoint evim.
Ah, şimdi bir de yeni bir waypoint atacağım yeni evim diye. Hatta evimiz diye atayım da havalı olsun. Yeni
Geçenki waypoint'i hatırlamak istemiyorum lütfen.
yani ultra bacılı macılı karıların yanında izleyemez arkadaşlar. Rüyalı müriyatlı cüriyetli. Gamingli TR'siz ama.
Tekrar başlattım. Evet şimdi benim
Ya bu cam niye bu kadar hızlı bitiyor ya? Cam bitme hilesi de kullanmıyorum.
<laughs> öyle bir hile varsa vardır yani, bir şey diyemem.
Dın dırırın dırı. Ah, ah! Blok bile koyamadım. Fuck yeah. Abi fuck nasıl yenir acaba?
Aynen lan. Bana bunu açıklayın. Bana bunu açıkla.
Graphics.
Aa. Daha deminki zombiler nereden geliyordu acaba ya? Çok fazlaydı. Değil mi?
Onlar abi biz şimdi insanlar da çok fazla. İnsanlar maymunlardan geldiği söyleniyor. Bunu açıklayabilir misin? Yo. Yeter.
Ben zombi nereden geldiğini sormuştum.
Tamam.
<laughs> İnsanların değil. Bana fake atma.
Zombi diye bir şey yoktur. Nokta S nokta S. Zombiler kurgudur. Gerçek hayatta olmaları imkansız ve üf ne havalı demiştim.
Onun iyiyim be yavrum.
Hayalet diye bir şey yoktur.
Lan makro açıyorum. Zombiye makro açtım Aziz.
Aa, zombiye makro açtı. O kadar acımasız ki.
Kritik vurayım bir de. Tamam.
Tamam bir de aç. Nodus'u aç. Flight aç. Uç git yani.
Tamam beyler, kapattım makroyu.
Şimdi ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Bu kaçıncı bölüm oldu abi?
Vallahi bilmiyorum. Çok çektik de. Üf.
Yanlış anlamam video.
Video çok çektik de.
<clears throat> Çünkü benim daha League of Legends videosu izlemem gerek yani.
Ne diyeceğim lan?
Heh. Lissandra videom var diye.
Ha?
Kayıt almışlar beni.
Onun yeah motherfucker.
Abi şimdi ev bu kadar olsun.
Aziz buldum şey, gel yanıma gel. Aziz yanıma gel çabuk çabuk çabuk.
İbop.
Oo, oo, yarım kalp. Yarım kalp. Yarım kalp. Yarım kalp. Aziz Diamond kılıcıyla beni kurtardı.
Diamond kılıcı ne hava atıyor. Bu ne abi?
Burada değilmiş. Oğlum ya çok fazlaydı. Ben burada sanmıştım. Yok mu? Oğlum harbi nerede lan bu spawner?
Bu ne abi? Sıçık gibi bir yer burada. Dur bakayım, belki burada diamond vardır.
Bu kaçıncı kat?
Bakalım.
43 abi.
Oha, nerede bu diamond?
Yokmuş abi. Slash M. Nedense seninle video çekiyorum.
Tam şey yapalım ya bence.
Bu ilk bölüm mü?
Hayır, ilk bölüm değil de bitti.
He. O zaman bir
Merhaba, merhaba gençler.
Oo Barış. Anneni ölüyorum. Aziz, Aziz zombi, Aziz zombi, Aziz, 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 Aziz.
Video mu lan? Serdar,
abi öl geber.
Öldüm, öldüm.
Serdar ne yapıyorsunuz abi?
Video çekiyorduk.
Ha, videoda mısınız?
He.
Ha, merhaba gençler.
<laughs>
Ha, merhaba diyecekler şimdi onlar sana. Barış da yani çok şey inandı.
Evet. O zaman bok etmiyorum.
Bir dakika, bir dakika, bitti zaten video.
Video yazar.
Bitiriyoruz şimdi.
Tamam.
Bitiriyoruz. Birlikte bitirelim.
Tamam arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Başka video görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çatıyı bitireydim.
Bye bye.
Bye. Bye bye.
Neyse.